Biz ilişkiye inanıyoruz. Neden mi? Çünkü doğduğumuz anda bir ilişki içinde açtık gözlerimizi. Annemiz. O ilişkiyle bildik ne olduğumuzu. Onun kaygılarıyla korktuk. Onun sarılışıyla güvende hissettik. Onun üstümüze düşmesiyle kendi kendimize yetip yetemeyeceğimizle ilgili şüpheye düştük. Onun bizim duygumuzu duyması ile duygumuzu yaşamayı öğrendik. Öğrenemedik. Biraz öğrendik. Ve yıllar geçti. Yaralarımızdan bizi uzak tutan bir kimlik giydik. Ama hiç unutmadık yaralarımızı. Ve bir gün birini seçtik kendimize. Ve dedik ki sen benim ikinci baharım olacaksın. Annemin ya da babamın eksik bıraktığını tamamlayacak olansın. Beni iyileştirecek olansın. İşte bu iyileşme projesi bazen sancının derinliğinden tıkanıverir. O kadar tutkuyla seçtiğiniz partneriniz en derin yaralarınızı yeniden kanatır. İyileşecek diye umduğunuz yaralar daha çok kanamaya başlar. İşte biz de tam o noktada deriz ki yara şifacısını buldu. Sadece onun da canı acıyor. Ve herkes bu acıdan birbirini kanatarak, dönüşmeye zorlayarak, kontrol ederek çıkmayı umuyor. Ve beklendik üzere olmuyor. Oysa en büyük iyileşme umudumuz olan ilişkimizle çocukluğumuzu yan yana getirir ve korkmadan kendi tekrarlarımızın kısır döngüsüyle yüzleşirsek, öz şefkatimizi keşfedersek mucizevi bir şey oluyor. İlişki iyileştiriyor. Evlilik Enstitüsü olarak biz tam olarak ilişkideki bu iyileştirme mucizesinin peşindeyiz. Doğru eş değil, doğru dönüşüm vardır diye inanıyoruz. Ve hayattaki en büyük ihtiyacımızın ilişkilenmek olduğuna inanıyoruz. Onun dönüşmesiyle yaralarımızın sızısının dineceğine ve ilişkisizken hiç olmadığı kadar dünyaya kalbimizin açılacağına, içimizdeki bize özgü yaşam enerjisinin ortaya çıkacağına inanıyoruz. Biliyoruz, görüyoruz.